Alanyaspor, Süper Lig'in 2. haftasında Rizespor'u konuk edecek. Karşılaşma Alanya Oba Stadyumunda oynanacak. Müsabakada Atilla Karaoğlan düdük çalacak. Alanyaspor Rizespor maçı saat 21.30'da başlayacak. Karşılaşmanın canlı anlatımını Skorer'den takip edebilirsiniz. Muhtemel ilk 11'ler, Alanyaspor, Ertuğrul Taşkıran, Hadergjonaj, Ümit Akdağ, Aliti, Lima, Yusuf Özdemir, Meykauta, Janvier, Güven Yalçın, Uijo, Sporar. Rizespor, Erdem Can Polat, Taha Şahin, Mokısi, Samet Akaydın, Hojer, Papanikolaou, Laçi, Mithat Pala, Olavoyin, Mihaila, Sov.